Yok o kadar değil oğlum ya. Dur bak, hadi git bakalım, ben video çekiyorum burada. Merhaba dostlar. Bu videonun konusu doğru harness seçimi. Bize en uygun harness'i bulmaya çalışacağız bu videoda. Piyasada birçok harness var, birçok marka var, model var, çeşit çeşit harness'lar var. Bunlardan hangisi bize uygun, bunu bulmaya çalışacağız bu videoda. Birinci sırada hangi branşta uçtuğumuzu bilmemiz lazım. Yani biz ne yapıyoruz? Neye göre harness alacağız? Biz işte cross mu uçacağız, yarışma mı uçacağız? İşte tandem pilotu muyuz? İşte başlangıç öğrencisi miyiz? Ne bileyim işte speed fly mi yapıyoruz? Biz kimiz yani, neyiz? Ona göre bir harness bulmamız lazım. İhtiyacımıza göre harness almamız lazım. Öncelikle bunu belirlememiz önemli. Bana Instagram'dan gelen sorular genelde şu şekilde oluyor. Genelde böyle işte yeni başlangıç eğitimini almış, işte P ikiyi bitirmiş, P üçe geçiyor. O arada işte kendi ekipmanını almaya çalışıyor. Planda şu, işte ben bir tane harness alayım, işte P üçte, P dörtte, P beşte böyle beni işte idare etsin. Hani bu sürede işte her şeyi yapsın yani bir tane harness alalım, her şeyi yapsın. Genelde yani soran kitle bu kitle. Bu kitleye yönelik bir cevap vermeye çalışacağım. O yüzden diğer dallara fazla e, girmeyeceğiz bu videoda. Bu branş dalı yani P üç, P dört, P beş şuna giriyor. İşte biraz yelken dönecek, biraz termik dönecek. Belki işte P beşte biraz cross yapacak, böyle işte elli kilometre falan belki gidecek. İlerleme gösteren orta seviye pilot. Yani e, ilerleme gösteren orta seviye pilotlara yönelik bir harness modeli bakmanız gerekiyor. Bunlar da genelde standart harnessler oluyor. Yani o daha bunun bir alt modeli olan başlangıç modeli harnessler değil, standart harnessler diyebiliriz. Yani o standart harness dediğimiz modellere bakacaksınız. İkinci aşamada harness'in çeşidi ne olacak? Yani tamam, ben işte P üç, P dört, P beşte beni götürecek bir harness istiyorum. Evet, bu modelde bir pilotum. Eğer başka bir pilotsanız burada size yardımcı olamayacağım. Yani bu videoda ben şu anda P üç, P dört, P beşi böyle geçirmek isteyen, uzun süre kullanacak arkadaşlar için konuşuyorum yani ortalama. Hangi tarz harness alacaksınız? Yani hangi branşta uçacağınızı ve alacağınızı anladınız. Hangi tarz alacaksınız? Burada da çanta olabilen harnesslar var, airbag'li var, airbag'siz var, süngerli var. Yani bunlara bakacağız. Öncelikle burada tavsiye edilen model, yani benim sizlere tavsiye edebileceğim model, airbag'siz olan modeller, oturma tahtası olan modeller ve standart olan modeller. Yani çanta olmasa da olur. Çanta olmayan harnesslerde sizin aradığınız harness tipi o tip yani. Normal standart oturma tahtası olan ve sünger korumalı. Neden oturma tahtası olan ve sünger korumalı diyorum? Hani bunları da söylerken Böyle bir anlamı olsun yani, bunlara da değinelim. Bizim ülkemizdeki zor şartlar için tavsiye edilen model süngerli harnesslar. Airbag'li light olan modelleri siz gelip de böyle yere pof diye vurduğunuz zaman patlatıp yırtabilirsiniz kolaylıkla. Ya da tepede böyle çektiniz, rüzgar biraz işte sertti, çektiniz. Tepede böyle yürü, sürüklendiniz, işte çat çut çat çut ve taşlar, kayalar falan filan bir şeyler oldu. Harness'i orada yırtar, elinize alırsınız yani. Hani bu modeller çok tavsiye edilmiyor. Pilot tipine göre de değişebilir bu. Mesela burada da var. Bazı pilotlar sürekli yere çakıyor. Sürekli tepede sürükleniyor. Mesela adam on kere sürüklenmiş yani. Son işte üç senedir uçuyor, beş senedir uçuruyor. on kere aynı hatayı yapıp işte tepenin bir ucundan öbür ucuna sürükleniyor. Ya da işte üç beş senedir uçuyor. Yani elli kere yüz kere gelmiş hala yere kösüyor. Yani iniş tekniğini bir türlü oturtamamış. Geliyor böyle pof vuruyor, geliyor pof vuruyor. Ya da işte gidiyor onuncu ağaca girişi falan böyle. Yani sekiz kere yedi kere ağaca girmiş adam. Hani bu tarz bir pilotsanız size daha dayanıklı bir harness lazım. Yani o light modeller, airbag'li modeller size gelmez. Ha yok ben biraz daha böyle yetenekliyim. Yani böyle hiç ağaca girmiyorum, yere pof diye vurmuyorum, tepede sürüklenmiyorum, idare ederim. Yani ben harness'i yırtmam, sağına soluna zarar vermem diyorsanız normal airbag'li de tercih edilebilir. Ama tavsiye edilen model süngerli modeller. Çok temiz değil indiğimiz yerler. E, kalktığımız yerler çok temiz değil. En ufak böyle yere sürtmede hemen ağzının gözünün yırtılmasını istemiyoruz. Bu arada airbag'in şöyle bir olayı da var. Yani airbag'lerde işte önceden şişmeli, işte ne pre-inflated falan filan deniyor yani onu İngilizce ön, ön şişmeli falan diye Türkçe'ye çevriliyor galiba. Olsa da yani Sapair'in kendi tasarımcıları bile diyor bunu. Onunla alakalı bir video da var yani, eklerim, İngilizcesi olanlar onu da izleyebilir. Ne kadar airbag'li olsa da yüzde yüz koruma sağlamıyor yani kalkışta. Mesela o sürüklenen arkadaşlar değil mi? Adam çıkartıyor böyle harness'i, takıyor, bir sürükleniyor. Harness daha hava akışı olmadığı için içeriye tam bir koruma sağlamıyor. Adam böyle yerde pat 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 vura vura gidiyor. Yani bu güzel bir şey değil. Eğer bu tarz bir pilotsanız, yani böyle benim vukuatım çoktur işte tekniğim o kadar iyi değildir tarzında bir pilotsanız süngerli modeller. Yani airbag'ler tam böyle başlangıçta koruma sağlamıyor diyebiliriz. Oturma tahtasıyla ilgili de şöyle bir durum var. Oturma tahtası birincisi uzun uçuşlarda, yani uçuş süreniz de önemli burada. Uzun mu uçuyorsunuz, kısa mı uçuyorsunuz? Uzun uçuşlarda daha rahat sağ, rahatlık sağlıyor, daha rahat oluyor. Ayrıca ağırlık aktarımında daha iyi oluyor. Yani siz yani kullanımda işte daha böyle işte efektif kullanabiliyorsunuz harness'i. Oturma tahtası varsa. Oturma tahtasının işte söylediğim gibi daha iyi konfor, dönüşlerde daha iyi ağırlık aktarımı, daha iyi hissiyat, uzun sürede daha e, konforlu uçuşlar.
Eğer oturma tahtası yoksa daha küçük paketleme imkanı, daha hafif e, harness, yer çalışmalar için daha kolay ve yani tepeye inerken çıkarken daha kolaylık sağlıyor. Şimdi e, ne yapacağımızı belirledik. Hangi tarz harness alacağımızı da belirledik. Burada yine ben tavsiye vereyim. Sünger korumalı ve oturma tahtalı bir harness alın. Çanta olabilen modellerden değil, normal modellerden alın. Biraz ağır olacaktır ama biraz ağırlığın dışında bir ton artısı var yani. İşte az önce bahsettiğim artılar var. Bir sonraki seçenek beden. Yani bu beden konusunda çok böyle ezbere bir hani bakış açısı var. İşte large beden, medium beden falan filan gibi. Ama ne yazık ki öyle değil. Yani bir harness modelinde large olan model size large uygunsa diğer markada size medium uygun olabilir. Ya da aynı markanın başka bir modelinde size medium uygun olabilir. Ya da siz bir markada medium harness kullanıyorsunuzdur. Başka bir markada large olabilir. Yani bunun için kesinlikle size beden tablosuna bakmanız lazım. Yani öyle kafama göre ben large'ım gider her marka large alırım. Ben medium'um giderim her marka medium alırım falan filan değil. Yani öyle bir şey değil. Zaten bu yüzden de genellikle işte bu bana küçük oldu, bu bana büyük oldu gibi bir ton sorunlar yaşayan pilotlar var. Bir sonraki tavsiye edebileceğim şey ayarlanabilir yerlerinin olması. Yani en önemli şeylerden de bir tanesi bu. Benim bir tane bu harness ayarlarıyla alakalı bir video vardı. Orada böyle şey diyordum işte hani istersem çekerim dik otururum, istersem gevşetirim yatarım, yatarak giderim. İşte size lazım olan şey bu aslında. Yani P üçte siz çekeceksiniz, dik oturacaksınız. P dörtte hafif böyle ortaya gelecek. P beşte belki yatarak kullanabileceksiniz. Bazı modellerde bu yatarak gitme mevzusu yok. İşte onlar da okul harnessleri oluyor. Yani çok başlangıç. O o kadar yatamıyorsunuz. Adam diyor ki hani yani öğrenci yanlışlıkla işte yatmasın diye dik duruyor yani. Buna dikkat etmeniz lazım. Ayarlanabilir yerlerinin fazla olması sizin için iyi bir seçenek olur. Yani bir harness alırsınız. Düşünün ki işte geriye gitmiyor. Siz P beştesiniz. Geriye yatırmak istiyorsunuz harness'i ama harness geriye yatmıyor. Yani öyle bir durum başınıza gelebilir. Ve bir sonraki dikkat etmeniz gereken şey kanadınızla uyumlu olması. Yani bunu, bunu da görüyorum. Bu da böyle bazen tepede ne alaka lan hani diyorsun bu kanatla bu harness, bu adam ne yapmış yani nasıl bir kombinasyon yapmış falan diyorsunuz. Yani olmuyor. Alakasız böyle harnesslarla alakasız kanatlar bir arada kullanılıyor. Burada demek istediğim şu. Mesela adamın high B, işte hızlı B, ileri B kanadı var. E sen ne demek istiyorsun yani burada yapmak istediğin şey ne? Performans istiyorsun değil mi? Yani bir insan niye high B kanatla uçar, hızlı B kanatla uçar? Low B'dense high B olarak. Performans istiyorsun. Güzel, tamam, performans istiyorsun. E altında çanta olabilen işte high can fly'cıların kullandığı böyle seat board olmayan Şey airbag'li bir harness var. E nasıl oldu yani şimdi bu, hani sen hem hem şey istiyorsun işte performans istiyorsun ama altındaki harness o kadar da sana yani tam anlamıyla o kanatla uyum sağlayabilecek bir harness değil aslında. İşte bu tarz yanlışları yapmayın. Ya da mesela N D kanat düşünün, böyle iki kolonlu N D kanat, altında böyle yine işte Hike and Fly'cıların bir harnesi olsa nasıl olur? Adam ağırlık aktarımı yapamaz. Ağırlık aktarımı yapamazsa o kanatla dönemez yani. Çok böyle saçma sapan bir kombinasyon olur. Ya da N A kanatta koza harness düşünün. Böyle işte ne bileyim hani kozalarda ne var işte Jin'in böyle race modelini almışsınız. Ya da işte Ozone'un işte bir şeyini, işte Ozium muydu neydi, bir modellerini almışsınız. Gidiyorsunuz. E üst tarafta N A kanat var. Olmadı ki yani, hani kombinasyon saçma oldu. Bu yüzden kendi tarzınıza uygun kanat alırken kendi tarzınıza uygun yani bir kombinasyon yapmayı da düşünün. O harness'le o kanat oluyor mu? Her harness aynı değil yani. Tasarımdaki ekstralara dikkat edin. Yani en önemli işte böyle bir şey, telsiz koyacak yeri var mı? Bu işte su getirecek yeri var mı? Ee, camelback mi deniyordu ona? Ne? Ben hiç kullanmıyorum ama yani istiyorsanız mesela varsa eğer öyle bir seçenek güzel bir şeydir. Bu tarz tasarımdaki ekstralar işte onlara da bakarak e, güzel bir harness kendinize seçebilirsiniz. Şimdi şu marka konusuna gelelim en sonda. Yani siz diyeceksiniz ki e, hangi marka hangi harness'i alayım? Yani en güzel soru işte bana gelen en güzel sorulardan bir tanesi bu. Ya burada saçma sapan şehir efsaneleri var. En başta bunlara inanmayı boş verin. Yani birileri size gelip bunları anlatır. Mesela şöyle bir şey der. Abi var ya işte kanatta Ozone çok iyidir. He, harness'te de Jin çok iyidir. E yani ne ne diyorsun yani sen bunu neye göre söylüyorsun? Hani mantık ne yani? Ka- hani bir söylediğin şeyin bir altı var mı? E tamam harness'te Jin çok iyi. E Kortel mesela var. O iyi değil mi? Ya da ne bileyim hani ya Sapphire var işte işte yıllardır harness yapıyorlar. İyi değil mi? Ya da ne bileyim hani ben Jin kötü demiyorum bu arada. Jin zaten iyi de. Hani diğeri niye kötü yani hani abi anladın mı? Bu çok saçma şeyler. Ya da böyle adam geliyor böyle işte daha yeni M B işte ben işte acro harness aldım. Amaç hani acro pilotu musun? Hayır, P üç pilotuyum. Ben ne yapıyorsun acro harness'te? Hiçbir şey yapmıyorum. E niye acro harness'te uçuyorsun o zaman? Yani hiçbir mantığı yok. İşte arkadaşım dedi ki bu harness çok iyi dedi. Ya bunları boş verin. Şimdi marka. Ben hangi markalar var, neler var diye bir bakayım dedim şöyle. Paratest nokta com diye bir site var. Bu test yapılan site. Oraya girip e, kategorilerden harness reportlara bakarsanız karşıma böyle yüzlerce harness çıkıyor. Yani işte ilk çıkanlar şöyle bakayım yani en son mesela neler varmış. Sky Country, Da Vinci, Independence, Ozone, Maya Parachute, Jin, Neo. Bak bu Neo da yeni böyle şeylerden galiba, harnesslardan. Dudek, İşte Voodoo Valley, B G D, B G D'nin pilot ve passenger modelleri çıkmış. Niwuk, Dudek falan filan gidiyor böyle. Yani böyle gidiyor. Bayağı bir farklı farklı harnessler var. Advance, Nova, Air Design, Bogdan Fly, Skywalk, Advance yine, Da Vinci yine, Apco, Sapair yine, Neo falan filan gidiyor. Bu harness modellerine buradan siz de bakabilirsiniz Paratest'ten. Bana bu P üç, P dört, P beş seviyesinde gitmek isteyen arkadaşlara verebileceğim cevap. Sapair alacaksanız Evolite modelini düşünebilirsiniz. Geçiyorum. Yani örnek vererek geçiyorum. Alın demiyorum, almalısınız demiyorum. Alabilirsiniz diyorum. Düşünebilirsiniz. Listeye koyun en azından yani. Listede olsun. Kortal'de Karma iki diye bir model var. Onu düşünebilirsiniz. Bu da işte yine böyle seatboardlu falan filan. P üçten P beşe kadar çok rahat götürebilecek kapasitede harnesslardan. Independence'de Innovation diye bir model var. O olabilir. X Pro diye bir model var. O olabilir. Yani bu modelleri tercih edebilirsiniz. Örnek veriyorum yani. Mesela Ozone. Ozone'a geldik. Ozone normalde çok iyi bir e, kanat markası değil mi? Özellikle N D kategorilerinde falan böyle çok güzel, N C modellerinde çok güzel yani kanatlar yapıyorlar. Çok güzel mesela koza harnessleri var ama hiç işte sizin bu aradığınız modelde yani P üçten işte P beşe kadar gidecek doğru dürüst bir harness modelini göremiyorum ben mesela. Yani Ozone'un şeyinde yok. Mesela Ozone'da tandem harness'i de yok. Geçiyorum, örnek veriyorum. Jin'de Jingo dört diye bir tane model var. Onu seçebilirsiniz. Bunun Airlight'ı var mesela. Airbag'lisi. Bunun yerine Jingo dördü seçebilirsiniz. Verso üç var. Bu da e, işte çevrilebilen yani çanta olabilen harnesslardan. İşte bunun yerine de yine Jingo dördü seçebilirsiniz. Mesela Jin'de örnek veriyorum yine. Apco'da Spark iki diye bir model var. Bunu seçebilirsiniz. Apco Spark iki, diğer modellere hiç girmiyorum. Advanced'de e, Success beş diye bir şey var. Bir harness var, bir model var. Onu seçebilirsiniz. Advance. Mesela Dudek. Dudek'in ben hiç hayatımda hiç Dudek harness'le uçan birini hiç görmedim. Ya ben de harness alacak olsam mesela ilk aklıma gelecek markalardan birisi Dudek değildir yani. Hani Dudek mi? Dudek harness falan filan hiç bilmiyorsun ama adamlar yapmış, çıkartmış. İşte Funky ve Jazz diye modelleri var. Mesela Niwuk. Niwuk'un çok güzel işte kanatları var biliyoruz değil mi? Hani evet, Niwuk kanatları hep iyidir. Hatta işte bütün A B C D serisinde kanatları var. Tandem kanatları çok güzel ama adamların hiç doğru dürüst harness'i yok mesela yani.
Bakınca hani şöyle bir size uygun bir Macan diye bir model var. Onun haricinde iki üç tane model var. O kadar bitti gitti yani. Adamlar girmemiş o işe. Ya da B G D. B G D'nin doğru dürüst harnesi yok. Snap diye bir model var. Bu bahsettiğim kategorideki pilotlara uygun değil. Bir de işte tandem harnesi var. Bitti bu kadar yani. B G D'nin mesela kanatları çok iyi. Çok güzel kanatları var. Hepsi çok güzel kanatlar. E adamlar harness işine girmemiş olabilir yani. Nova, Nova'da Ventus diye bir model var. Bunu seçebilirsiniz. Yani bu işte her yola giden harnesslardan P üç, P dört, P beş. Yani yelkende uçarım, termikte dönerim, uzun saatlerde uçarım falan filan gibisinden. Sky'da G dört Alpha diye bir model var. Şu an böyle karşıma çıkan. İşte Sky Country'de işte bu Vector üç var. Neo'da mesela size göre uygun bir model yok. Neo'nun Stay Up diye mesela çok güzel bir koza harnesi var böyle ultra light. Ama yok. Mesela U P markası hiç harnesi yok. Aslında çok güzel kanatları olmasına rağmen hiç harnesi yok. Yani kısaca şu. Marka olayını kafanıza takmayın. Siz modelinize baktığınız zaman bu az önce size söylediğim bütün modellerin hepsi aynı birbiriyle. Yani mesela Nova Ventus'la e, Niviuk Macan aynı tip harness. Niviuk Macan'la Apco Spark aynı tip harness. Apco Spark'la bilmem ne aynı tip harness. Yani bunların tipi aynı tip. Hangi tip? İşte sünger korumalı, seatboard'lu yani oturma tahtalı ve sünger korumalı. Çok ayarlanabilir. İleri geri sağ sol çok ayarlanabilir. Her türlü böyle özelliği olan, her yola giden, herkesin ihtiyacını görece, görebilecek tipte harnesslar. Yani böyle harness seçin. Markasının ne olduğu önemli değil. Hepsi olabilir. Bütün markalar olabilir. Fiyatına bakarsınız, rengine, tipine bakarsınız. Hangisini istiyorsanız seçersiniz. Ama ne istiyorum? Seatboard istiyorum bir tane altımda. Yani oturma tahtası istiyorum. Sünger koruması olsun istiyorum ve ayarlanabilir olsun istiyorum. Bu kadar. Yani benim size harness tavsiyem budur arkadaşlar. P üç, P dört, P beş modeli pilotlar için. Lütfen yani böyle bir araştırma yaparak bakın. Tekrardan bana gelip de ben hangi harness'i alayım, hangi modeli alayım diye sormanıza gerek kalmayacak artık yani bu videodan sonra. Bir de şöyle arkadaşlar var. İşte en iyi harness Koza harness'se işte Koza harness alsam olmaz mı? Olmaz. Yani en iyi harness Koza harness olsaydı herkes Koza harness'le uçardı. Değil mi? Şimdi Hike and Fly'cı adam var. Bilmem neci adam var. Burada sadece hafta sonu uçan adam var. Yani hepimiz değişik değişik uçuyoruz. Şimdi Koza harness en iyi olsaydı herkes Koza harness'le uçardı. Bir anlamı yok. Yani bir gereği yok. Değil mi? Ben şimdi mesela burada beş dakikalık uçuş için niye Koza harness kullanayım yani? Bana hafif harness lazım. Ben kendime göre baktığım zaman, düşündüğüm zaman bir sonra istediğim harness ultra light harness istiyorum. Yani light da değil. Ee, ağır malzemeden yorulduğum için, taşımak istemediğim için, Artık öyle bir hevesim olmadığı için, yani bu yaştan sonra ve sırtımda on beş yirmi kilo taşımak istemediğim için bundan sonra baktığım modeller ultralight. Siz de hangi modele bakıyorsanız ona göre bu yolda giderek, bu şemayı takip ederek doğru harness'i bulabilirsiniz umarım. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.